Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi uzun bir aradan sonra biliyorsunuz. Bayağı bir ara verdik ama e, tabii işlerin yoğunluğundan yeri geliyor on ikiden önce eve giremiyorum. Tabii herkesin işini gücünü rast getirsin Allah. Uzun bir aradan sonra Küçük Emrah'la devam edelim. Siz zaten bu videoyu izlerken ben ardından yeni partı çekiyor olacağım. Şimdi bunun bir videosu var. Bunu part bir yapalım. Cin kuyusunda tuzağa düşmüşler. Hani her zaman beyaz, siyah, koyu yeşil, bir arada kırmızı giymişti. Bu sefer bu videoda yine kırmızıya yer vermiş. Sana kırmızı çok yakışıyor hesabına. Bir de şu var tabii ki. Bunun cinleri hep aynı arkadaşlar. Neden? Şu şekilde. Oklavı yutmuş gibi olduğu yerde duruyorlar. Hep sabitler. Cinler duruyor. Yani cin diyeyim, o soytarıya duruyor. Ama Emrah yerlerde. Beni yerden yere vurmayın vakası. Bu tam bir zaten kepazelik. Şimdi korunma duası, cart curt falan filan şunları bunları yapıyoruz diyorlar. Doğru mu? Bir şey yaptıkları yok. Yanındaki adam, kameraman diyeyim daha doğrusu. Adam dua etmeyi bilmiyor. Ya adam dua etmeyi bilmiyor. Bakın şimdi. İnce detay şurada. Kameraman adam akıllı daha dua etmeyi bilmiyor. Ama Emrah Efendi <clears throat> işte yok bu işin mektebini okumuş, okulunu okumuş, yerlerde geziyor. Ama kameraman hiçbir şey bilmediği halde gayet de ayakta. Ve kameramanda da şunu anladım. Emrah ortalarda yok. Adam ben gidiyorum diyor. Oğlum nasıl bir arkadaşlık bu? Nasıl bir dostluk bu şimdi? E başına bir şey geldi, ben gidiyorum. Başıma şu geldi, ben gidiyorum. Ya kurgunun değil mi kralı. Bu da artık başladı. Han kardeşlerdeki Batuhan gibi bir oklavayla takla atmalara başlar yarın bir gün. Şimdi yavaş yavaş kendini alıştırıyor. Yavaş yavaş kendini bir ortama alıştırıyor. Nasıl atarız, nasıl yerlere atarız diye. Zaten fazla hızlı vurduğu zaman kameraman Emrah Efendi'ye bir anda böyle bir yüzü değişiyor. Hemen elini şöyle bir yapıyor zaten. Fazla vurma oğlum, abartma der gibi. Arkadaş, cinlerle ilgili bilgi edinmek için e, herhalde illaki bir hoca ya da din adamı olmanıza gerek yok. Hani bir şeyler öğrenmek için bir şey olmanıza gerek yok. Cami hocasına da sorabilirsiniz her zaman diyorum. Ya gidersiniz bir cami hocasına da sorabilirsiniz. Gösterebilirsiniz. O size daha güzel, daha harika bir şekilde zaten bak hocam bu cinmiş dediğiniz zaman o size daha güzel bir şekilde mesela cevabını verebilir.
Onun ne olduğunun cevabını verebilir. Cinler hakkında bir şeyleri bilmek için illa <clears throat> mektep okumanıza gerek yok. Araştırın. Bu kadar armut olmanıza da gerek yok. Savunduğunuz insana bakın. Adam yerlerde geziyor. Sözde korunma büyüsü her şeyi yapıyor. Ama dua bilmeyen kameraman ayakta cirit atıyor. Ve ben gidiyorum diyor. Yani bir nevi arkadaşını yüzüstü bırakıyor. Ama anlamaz. Anlamayan insanlar var mı? E tabii ki var. Takmışlar gözlüğü gidiyorlar. Beni yerden yere vurmayın yıllar hesabı. Şimdi Emre Efendi her zaman dediğim gibi her videosunda abi cinler hep sabit kamerada. Cin karşıda, izlediğiniz zaman solunuza göre diyeyim. Soldaki çalılıklar fışır fışır oynuyor. Taşlar zaten her zaman geliyor. Taşlar herkesin her videosunda bir taş atma olayı oluyor zaten. Mutlaka geliyor. Takır takır cinler taş atıyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Hep yapıyor. Şimdi ben her zaman söylüyorum. Kardeşim cinleri görmek bu kadar basit mi? Kameraya çekmek bu kadar basit mi? Bu kadar basit mi? Yani bir insan onunla, ya ben gerçekten şunu hayret ediyorum. Aslında söyleyecek çok şey var da bazen kendimi sıkıyorum arkadaşlar. Söylemiyorum. Çünkü daha ağır konuşmak istemiyorum. Cin dedikleri varlığı bu, acaba bunlara tapanlar, acaba bunlara e, inananlar ne olarak biliyor acaba? Gerçekten ben bunu da merak ediyorum. Ya bunları için acaba cin ne? Bu kadar elinle koymuş gibi boş araziye git, hop karşına çıktı. Böyle bir şey mi ben çok merak ediyorum. Bunlara göre. Herhalde öyle. Kim anasını satayım ıssız bir yere giderse hop cin karşısına çıkıyor. Yani bunların takipçilerine göre böyle herhalde. Ama alakası da yok. Bugün herkes gider kardeşim. Ava giden adam da o zaman istediği gibi görür. Oraya giden adam da istediği gibi görür. Herkes görebilir. Demek ki bu cinin, bunlar için söylüyorum, hiçbir şey yok, özelliği yok. Gidiyorsunuz abi, her gittiğiniz yerde hop armut gibi karşınıza bir tane oklava yemiş gibi dikiliyor. Ne bu cin? Hemen sağda solda çalılar, taşlar, şunlar bunlar. Ya ben bile otuz dört dakikalık diyorum ya video çektim. Ben hiçbir şey görmedim. Benim saklanan arkadaşlar dışında, saklanan arkadaşlar dışında yapılan ses de duymadım. Hayvan sesi, evet hayvan sesleri oluyor. Yere geliyor tavşan bile gördüm mesela. Kameraya yansımamıştı ama tavşan da gördük.
E, hayvan sesi oluyor. İlla ki olacak da zaten. Issız bir yerde hayvan sesinden başka bir ses olmaz. Ya rüzgar eser dallar sallanır ya da hayvan sesi. Ona bile, o videoma bile bazıları inanmış mesela, yorum atıyorlar. Ya kurgu diyorum, kurgu. O video kurgu. Taşları atan da biziz, sesleri yapan da biziz. Hayvan sesleri dışında. Başka bir şey yok. Ona bile mesela bazıları inanmış. Ben birkaç tane öyle yorumu gördüm. Sonradan ne olduysa yorumları kaldırmışlar herhalde. Hala ona bile gerçekten demek ki gitsek bir yere abi böyle kurgu demesek, bu tarz videolar çeksek vallahi demek ki çoğu insan inanacak. Vay be diyecek, bak şurada şu oldu, burada bu oldu. Gerçekten inanacaklar yani. Ama yok kardeşim, alakası yok. Gittik gördük. Ben ondan önce de yani video çekmek için değil, biz çok giderdik. Av olsun, şu olsun, bu olsun, gezmeye, semavere. Biz çok gideriz. Hiçbir şeyle de karşılaşmıyoruz. Ya başıboş köpekler var orada. Ya dediğim gibi hayvanlar var işte. E, kirpiydi. Ondan sonra söyle yılandı. Yılanlar bile mesela o gecenin sessizliğinde sürünürken bile ses oluyor. Normal. Ses yok çünkü. Çıt yok. Ve bu hayvanların yaşadığı yerler. Ama bunlar nereye giderse gitsin abi armut gibi diyorum ya, oklava yutmuş gibi karşıda duruyor. Kırmızıyı da giymiş, sana kırmızı yakışıyor hesabı. Bu o hafta kırmızı giydirmiş. Bir dahaki hafta beyaz giydirir. Ondan sonra siyaha döner. Hep böyle aynı peruk, aynı entariler, aynı şeyler devam ediyorlar. Ya değişen bir şey yok. Ve bunlara inananlarda da yok. Hala inanabiliyorlar. O gördüğü kırmızılı, peruklu, soytarıya hala cin diye inanabiliyorlar. E kameraman dua bilmiyor. Bir tanesi de demiyor kardeşim bu adam dua bilmiyor. Siz korunmayla gidiyoruz, şununla bununla gidiyoruz diyorsunuz diyor. Ulan kameramanın da dua bitmiyor. Adam sadece Allah'ım sana sığınıyorum. Tamam Allah'a sığınıyorsun da oğlum bir dua da mı bilmiyorsun yani? Hiç mi bir şey? Hele aralarındaki diyalog zaten tam bir komedi. Yani aralarında ettikleri diyalog tam bir komedi zaten. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum. Gitme. Nereye? Şuraya. Allah'ım yarabbim ya. Hele tokatlama olayına keşke biraz daha sert vursaydın daha iyi olurdu ama elini korkak alıştırmış. Maalesef. Arkadaşlar dediğim gibi yoğunluktan ötürü video atamadım ama elimden geldiği kadar tabii ki devam edeceğiz. Durmak yok, sonuna kadar devam diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun.